Merhaba arkadaşlar, güneş sistemi konusunu işleyeceğiz. Şimdi gök cisimleri nedir? Onları tanıyalım. Gökyüzünde gözlemleyebildiğimiz tüm cisimlere gök cismi denir. Gök cisimlerine örnek olarak arkadaşlar yıldızlar, gezegenler ve uyduları, asteroidler, meteorlar, kuyruklu yıldızlar, galaksiler örnek verilebilir. İnsan yapımı araçlar gök cismi kabul edilmez arkadaşlar. Bakın güneş, ay, galaksi bunlar gök cisimleri. Gezegen nedir? Yıldızların etrafında belli bir yörüngede dolanırlar. Gezegenlerin yıldız etrafında dolanma süreleri birbirlerinden farklıdır. Yıldızlara göre soğuktur gezegenler. Yıldızlara göre küçüktür. Isı ışık kaynağı değildir. Yıldızlardan aldıkları ışığı yansıtırlar arkadaşlar. Gökyüzünde kesintisiz ışık verirler. Küresel yuvarlak şekildedir. Bakın dünyamız da öyle. Gökyüzündeki konumları sabit değildir. Sürekli değişir. Evrende gezegen sayısı yıldız sayısından fazladır. Gezegen deyince aklımıza dünya gelsin. Dünyanın özelliklerini getirebilirsiniz. Doğal uydu nedir? Gezegenlerin etrafında belirli yörüngelerde dolanan gök cisimleridir. Isı ve ışık kaynağı değildir arkadaşlar. Yıldızlardan aldıkları ışığı yansıtırlar. Ay dünyanın doğal uydusudur. İnsan yapımı uydulara yapay uydu denilmektedir. TürkSat, Göktürk uydularımız var ve binlerce uydu var uzayda arkadaşlar, insan yapımı. Şimdi gelelim güneş sistemine. Güneş çevresinde bulunan gök cisimlerinin oluşturduğu yapıya güneş sistemi denir. Güneş ve çevresinde bulunan. Güneş sisteminde sekiz gezegen, bu gezegenlerin uyduları, asteroidler ve kuyruklu yıldızlar vardır. Yandaki resimde güneş sistemindeki gezegenlerin güneşe göre konumları verilmiş. Bakın burada Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. En yakın gezegen Merkür, en uzak gezegen Neptün'dür. Dünya güneşe uzaklığına göre arkadaşlar üçüncü sıradadır. Bakın birinci Merkür, ikinci Venüs, üçüncü Dünya, dördüncü Mars, beşinci Jüpiter, altıncı Satürn, arkadaşlar yedinci Uranüs, sekizinci Neptün. Uzaklıklarına göre böyle sıralanmıştır. Aklımıza tutmak için Merve, Dünyama, Jüpiter, Sun diyebiliriz. Kodlama yapıyoruz. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Bu şekilde kodlama yapabiliriz, ezberleyebiliriz. Güneş sisteminde sekiz gezegen Güneş'e yakınlığına göre şöyle sıralanır. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün. Bakın burada konumları verilmiş arkadaşlar. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter. Bakın Jüpiter en büyük gezegen. Satürn, Uranüs, Neptün.
Güneş sistemindeki gezegenlerin özellikleri. Bir. Merkür. Güneş'e en yakın gezegendir. Güneş sisteminin en küçük gezegenidir. Atmosferi yoktur arkadaşlar. Kendi etrafında yavaş döndüğünden gece gündüz arasında sıcaklık farkı çok fazladır. Uydusu ve halkası, halkası yoktur. Güneş etrafında bir turunu seksen sekiz günde tamamlar. En hızlı güneşi dolanan gezegendir. Yüzeyi kraterlerle kaplıdır. Karasal bir gezegendir arkadaşlar. Venüs büyüklük olarak altıncı gezegendir. Halk arasında çoban yıldızı ya da sabah yıldızı olarak bilinir. Atmosferdeki yoğun karbondioksit yüzünden sera etkisi çok fazladır. Uydusu ve halkası yoktur. Güneş yönü diğer gezegenlere göre terstir. Saat yönündedir. Dönüş yönü. Yani diğer gezegenler saat saat yönünün tersine dönerken kendi etrafında, bu da arkadaşlar saat yönünde dönüyor. Büyüklük birbirine çok yakın olduğu için dünyanın ikizi de denmektedir. Venüs arkadaşlar. Evet, çoban yıldızı ya da sabah yıldızı. Dünya üzerinde yaşam olduğu bilinen tek gezegendir. Büyüklük olarak beşinci gezegendir. Yüzeyinin üçte ikisi sularla kaplıdır. iki bölü üçü. Yüze, yüzeyinde ayrıca dağlar, denizler, vadiler ve aktif volkanlar bulunur. Çevresinde dolanan ay dünyanın tek uydusudur. Halkası yoktur arkadaşlar. Mavi gezegen olarak da bilinir. Mars büyüklük olarak yedinci gezegendir. Kızıl gezegen olarak da bilinir. İki uydusu vardır. İnce bir atmosferi vardır arkadaşlar. Yine Mars da karasal gezegenlerdendir. Jüpiter dünya gezegenlerin en büyüğüdür. Dünyadan yaklaşık bin kat fazla hacme sahiptir. altmış üç uydusu vardır. Ee, burada arkadaşlar tabi uydular güncelleniyor. Artıyor sürekli arkadaşlar. Güneş sisteminde Ganimed en büyük uydusudur. Etrafında toz ve taş parçalarından oluşmuştur. İnce, karanlık bir halka bulunmaktadır. Uydu olarak ikinci sıradadır. Uydu sayısı olarak. Bunu da güncel olarak söyleyelim arkadaşlar. Satürn, Satürn Güneş sistemindeki en büyük ikinci gezegendir. Halkalar vardır ve güncellendi arkadaşlar. Uydu sayısı olarak birinci sıradadır. Yani yetmiş iki tane uydusu vardır. En büyük uydusu Titan'dır Satürn'ün. Ee, devam edelim. Uranüs Güneş sistemindeki üçüncü büyük gezegendir. Güneş çevresindeki yörüngesinde yuvarlanan bir yan yatmış varil gibi döner. Uranüs'ün halkaları ve uydusu vardır. yirmi yedi tane uydusu vardır arkadaşlar. Uranüs. Neptün büyüklük olarak dördüncü gezegendir. on üç uydusu tespit edilmiş. Halkaları var. En büyük uydusu Triton'dur Neptün'ün.
iki bin altı yılında Güneş sisteminin dokuzuncu gezegeni olarak bilinen Plüton gezegen sınıfından çıkarılmıştır. Cüce gezegen sınıfına alınmıştır arkadaşlar. Şimdi halkası olanlar, halkası olmayanlar, atmosferi olanlar, atmosferi olmayanlar diye bu bilgiler önemli. <coughs> Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Bakın halkaları yoktur. İlk dört gezegen uzaklık olarak. Bunlara karasal gezegen de denir. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Bunların da halkaları vardır. Son dört gezegen. Bunlara da gazsal gezegen denir arkadaşlar. Atmosferi yoktur Merkür'ün. Merkür hariç diğerlerinin bakın atmosferi vardır. Uydusu Merkür'ün yok, Venüs'ün yok. Dünyadan sonra arkadaşlar dikkat edelim, uydular vardır. Sadece iki gezegenin Güneş'e en yakın olan Merkür, Venüs'ün uydusu yoktur. <clears throat> En fazla uydu Satürn'dedir arkadaşlar. Unutmayalım uydu sayısı olarak. İsimlerini bulalım demiş. Büyükten küçüğe doğru. Bakın Jüpiter. Evet, sonra Satürn büyüklüğe göre. <clears throat> Bunu da aklımıza tutmak için büyüklük sıralaması Japonsun dövemem diye kodlayalım. Bakın Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Dünya, Mars, Merkür. Bu şekilde sıralayabiliriz. Güneş sisteminin iç kısmında yer alan dört gezegene iç gezegenler denir. Merkür, Venüs, Dünya, Mars bunlar iç gezegendir. Karasal. Bu gezegenlere karasal gezegen denir arkadaşlar. Güneş sisteminin en dışında bulunan gezegenlere dış gezegenler adı verilir. Bunlar Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün'dür. Bu gezegenler aynı zamanda gazsal gezegenlerdir. Bakın burada şunlar karasal, şunlar arkadaşlar gazsal. Asteroid gezegenimsi ne demektir? Asteroid Güneş etrafında dönen gezegenden daha küçük boyutlarda irili ufaklı kayalık yapılardır. Mars ve Jüpiter arasında bulunur arkadaşlar. Burası asteroid kuşağıdır. Mars Jüpiter arasında bulunur yoğun miktarda. Buna asteroid kuşağı denir. Bakın şurası Jüpiter, şu gezegen. Şurada da arkadaşlar Mars var. Bunun arasında bulunur. Bu önemli. Meteor nedir? Asteroidlerin dünya atmosferine girmiş olanına denir. Meteorlar kuyruklu yıldızlardan kopan taş ve kaya parçaları olabilir. Atmosfere giren meteorların çoğu sürtünmeden kaynaklanan aşırı ısınmadan dolayı yanar, parçalanır ve yok olur arkadaşlar. Yani atmosfere giren asteroide meteor denir. Yıldız kayması nedir? Meteorlar çok sayıda dünya atmosferine girdiklerinde meteor yağmuru bir ışık çizgisi bırakır, kaybolurlar. Bu durum halk arasında yıldız kayması denir.
Göktaşı nedir? Meteorların atmosferden geçip yok olmadan yeryüzüne ulaşabilene göktaşı denir. Göktaşları büyüklüğüne göre yerlerde meteor çukurları metrelerce çukur açabilir. Bunlara göktaşı çukuru denir. Bakın Ağrı'da bir göktaşı çukuru arkadaşlar. iki bin on üçte Rusya'ya çarpan göktaşı, bunlar kameraya yansımış. Ve bu soruyu arkadaşlar size ödev olarak veriyorum. Cevabı yorumlara yazarsanız sevinirim. Başarılar diliyorum.